Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Tarihimiz, şanımız bir, dilimiz, irfanımız bir. Kim girecek aramıza? Canımız, kanımız bir. Dede Korkut bize söyler, Fuzuli Yunus'u över. Elbet Türk Türk'ü sever. Azerbaycan Türkiye. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar Azerbaycan Türkiye. Tarihin yazdığı destan, iki bedende bir can, Türkiye Azerbaycan. Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten
Merhabalar, ben İzzet Çivril. Ankara Devlet Operası'ndan emekli oldum. Ankara Devlet Operası'nda Azeri oyunlarda da oynadım. Bunlardan bazıları, siz Azerbaycanlı kardeşlerim bildiği gibi Üzeyir Hacıbekov'un Arşın Malalan, orada Veli'yi oynadım. Meşhedi İbad'da da Meşhedi İbad'ın kendisini oynadım. Daha önce de Hamal'a oynamıştım. Meşhedi İbad'da. Yani iki rolü de oynamış oldum. Bir beş sene kadar kapalı gişe oynadık. Daha sonra bin dört yüz elli üç sinema filminde Rus Kardinal Isadoros'u oynadım. Sonra Kurtlar Vadisi'nde Aksaçlı'yı oynadım. Ee, aşağı yukarı bir sene kadar, e, sürdü. E, keyifli bir sezon geçirdik. Bu arada A T V'de Annemler Seni Çok Sevecek şaka programında otuz bölüm oynadım. E, bu arada gene, e, birçok sinema filmlerinde oynadım. Yani say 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 var, epey var. Ama en önemlileri bunlar. E, İnşallah, e, Azerbaycan'da bir proje olur. Güzel bir projeyle, e, sizlerin karşısına çıkarız. E, güzel de olur. Azerbaycan Türkiye kardeşliğini biraz daha içimizde biz de dahil olmak üzere pekiştiririz diye düşünüyorum. Herkese sevgiler, selamlar.